Başladı mı abi?
Aynen.
Başladı mı?
Bugün ayın kaçı?
yirmi üçü.
Bugün günlerden ne?
Ee, cumartesi.
Yani ne bayramı?
Çocuk çocuk ulusal bay çocuk bayramı.
Peki bu bugün ne yıl dönümü? Neyin yıl dönümü?
Ee, o kadar bilmiyorum abi ben.
Peki bugün ne açıldı onu soruyorum.
Bugün onu da bilmiyorum hatırlıyorum.
Bugün neden Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı? Sen biliyor musun?
Bugün ne açıldı abi biliyor musun?
Ne açıldı?
Bugün e, bizim özgürlüğümüz açıldı abi.
Yani?
Yani abi. <laughs> Okul açıldı bugün ya.
T B M M açılmadı mı mesela?
O ne?
Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Ha, hatırladım şu an. <laughs> Başlamadım. Abi böyle şey olur mu ya? Okul var abi bugün cumartesi ya.
Ulusal Egemenlik Bayramımız ve Çocuk Bayramımız.
Peki neyin yıl dönümü?
Neyin yıl dönümü? Aa, güzel bir soru. Neyin yıl dönümü? Ulusal Egemenlik ve cum- şey Çocuk Bayramı. Şaşırdım bir anda.
yirmi üç Nisan'da ne ayrı, ne açıldı?
Açılıyor, evet.
Açılıyor.
yirmi, evet, bin dokuz yüz yirmi. Evet, ne oldu? Ha.
bin dokuz yüz yirmi dört Cumhuriyet, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte de meclis açılıyor.
Meclis açılıyor.
Bugünle ilgili anılarınız var mı?
Bugünle ilgili anılarımız çok var tabii.
Olmaz mı ya?
Bizim eskiden daha çoktu yani.
Daha eğlenceliydi.
Evet, daha eğlenceliydi.
Daha coşkulu statlarda. Statlarda oluyor değil mi?
Statlarda kutluyorduk.
Evet, statlarda, kutluyorduk.
Statlarda kutluyorduk.
Peki teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı.
Bugün neyin yıl dönümü?
Ee, Türkiye Büyük Millet Me- e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış yıl dönümü.
Yani Çocuk Bayramı. Peki çocuklardan bahsetmişken Atatürk'ün manevi çocuklarından birkaç tanesini sayabilir misin?
Hmm. Aslında aklımdaydı ama şu anda e, pek hatırlayamıyorum.
Mesela Sabiha Gökçen var.
Evet, e, başka bir tane daha vardı. Biliyordum ama şu an hatırlamadım.
T B M M ne zaman açıldı?
yirmi üç Nisan.
Peki yılı?
<laughs> Bilmiyorum.
bin dokuz yüz yirmi olmasın?
Olabilir.
Sağ olun. Peki yirmi üç Nisan nedir?
Ee, meclisin acısı, açılışı.
Peki ne bayramı?
yirmi, e, Çocuk Bayramı diye ilan ediliyor.
Peki yirmi üç Nisan'la ilgili anılarınız var mı?
Yok.
Aklınızda kalan hiçbir şey yok mu?
Yok.
Peki Çocuk Bayramı dedik de e, Atatürk'ün manevi çocukları hakkında, hakkında bir şey biliyor musunuz ya da adlarından, adlarını biliyor musunuz?
Hayır.
Hiç mi? Tamam, teşekkür ederim. Bugün yirmi üç Nisan. E, bugün ne bayramı?
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Peki e, yirmi üç Nisan deyince aklına ne geliyor?
Atatürk geliyor.
yirmi üç Nisan'la ilgili bir anın var mı?
Var. Ben bugün biraz ben bugün e, e, İstiklal Marşı'nda ikincilik ödülü aldım.
Oo, süper.
yirmi üç Nisan ne bayramı?
Ulusal, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Peki yirmi üç Nisan deyince aklınıza, aklınıza ne geliyor?
Çocuklar ve dünyadaki diğer çocuklar aklıma geliyor.
Sizin?
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Atatürk'ün armağan ettiği bu bayram.
Peki senin?
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Ve bu bayramı Atatürk bize armağan etti. Biz bunun için dans yaptık. <laughs>
Peki bu bayramla ilgili bir anınız var mı?
Biz bir e, biz bir dans yaptık arkadaşlarımla. Yanımızda Derin de vardı. Ve arkadaşlarım birlikte güzel iki tane bir dans yaptık. O o bizim güzel en güzel anımız oldu.
Ne dansı?
İki tane dans yaptık. Öğretmenim modern dans ve e, iki tane modern dans işte.
Peki senin başka anıların var mı? Yok mu? Hiç mi yok? Peki senin?
Benim de yok.
Bugün tarihlerden ne?
Efendim?
Tarihlerden ne? Yani hangi tarih?
yirmi üç Nisan.
Peki hangi bayram?
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Peki bu bugün ne oldu? Neyin yıl dönümü?
Atatürk'ün Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın kurması.
Peki ama ne açıldı da bugün Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı oldu?
Açıldı. Nasıl yani? Ne açıldı?
T B M M açılmış olabilir mi?
Evet.
Peki bugünle ilgili anın var mı?
Yok.
Yok mu? Bugün sana hiçbir şey ifade etmiyor mu?
Ediyor. E, şunu ifade ediyor. Atatürk'ün bizim çocukların iyi bir kişi olduğu için, Atatürk iyi bir kişi olduğu için bizim bizi çocuk bayramı ilan etmiş.
T B M M ne zaman açıldı?
Vallahi
Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Bilmiyoruz.
Mınışmada.
Efendim?
Mınışmada.
Buluşmada mı?
Ha.
Peki.
Buluşmaya gittik.
He.
Orada kızları gördük abi. İşte o zaman.
O zaman mı? Peki bugünün tarihi ne?
Çocuk bayramında açıldı.
Öyle mi? Yani hangi tarih?
Bugünkü tarih Nisan'ın yirmi üçü.
Yani Bu bugün hangi bayram?
Nisan. Bugün yirmi üç Nisan bayramı. yirmi üç Nisan Çocuklar Bayramı.
Peki yirmi üç Ni- yirmi üç Nisan'la bir an- anınız var mı ya da bir, bir şey ifade ediyor mu?
Hiçbir bokumuz yok abi.
Hiç mi yok?
Çok mınıştık o zaman.
Efendim?
Mınışmamız çok oldu o zaman.
Öyle mi? İyi gittin mi bari?
Oo, eğdirdik. Oldu.
Başka anınız var mı?
Var.
Var.
Şey
Peki teşekkür ederim.
Dur ben daha konuşacağım. Ben yirmi üç Nisan yüzümün haline bakın. Görüyor musun?
Gördüm.
Bir de buna bak. Bir de bana bak.
Gördüm, güzelmiş. yirmi üç Nisan ne bayramı?
yirmi üç Nisan Bağımsızlık Bayramımız bizim.
Çocuk bayramı, Ulusal Egemenlik Bayramı değil mi?
Tabii, tabii ki. Tabii ki. Bağımsızlık aynı zamanda.
Peki...
O çocuklar için olmasının bir anlamı var. Değil mi?
Evet.
Tabii. Çünkü her şey ne varsa çocuklarımızda var. Bizde bir şey yok artık.
Yapacak bir şey yok.
Tabii.
Peki neyin yıl dönümü? yirmi üç Nisan neyin yıl dönümü?
yirmi üç Nisan bizim e, Cumhuriyetimizin kuruluşunun yıl dönümü.
O Cumhuriyet Bayramı'nın değil mi?
Tamam da e, niçin niçin yapıldı? E, hatırlayamadım şimdi ama.
T B M M açılmıştı.
Evet. Büyük, Büyük Millet Meclisi'nin ilk açılışını çocuklara armağan etmişti Atatürk.
Peki e, yirmi üç Nisan'la ilgili eski anılarınız var mı?
Olmaz mı? Olmaz mı?
Anlatabilir misiniz?
Vallahi bir yirmi üç Nisan bayramında bir yağmura yakalanmıştık. Hiç unutmuyorum. Güzel, o zamanlar çok etkinlikler oluyordu. Böyle bembeyaz kelebek gibi çıkmıştık. Yağmura rastladık, bayramı yapamadık. Ne zaman? bin dokuz yüz altmış beşte. Bir hayli eski, çok eski. Bu kafam dağınık şimdi, tam cevap veremiyorum.
Merhaba.
Merhaba. Merhabalar.
Ee, bugünün hangi bayram olduğunu biliyor musun?
Ne bayramıydı bugün? Ama oraya bakarak söyler misin?
Bugün sizin bayramınız, bayramınız değil mi?
Bak, kimin bayramı? Evet, biraz sesli söyleyebilirsin ama. Bugün yirmi üç Nisan değil mi?
Hı hı.
yirmi üç Nisan'ı seviyor musun?
Hı hı.
Peki sana ne ifade ediyor?
Bilmiyorum.
Atatürk'ün bize armağan ettiği bayram.
Evet.
Başka bir şey var mı?
Yok.
Helal be kardeşim. Ciddi yaparım.
Bugün yirmi üç Nisan. Ne bayramı?
Göztepe'nin kuruluşu.
Emin misin?
Evet.
Ciddi misin?
Evet. Hatta bugün Göztepe'deydim ben. Parti vardı.
Evet. Peki ne bayramı? Göztepe bayramı mı?
Evet. Göztepe'nin kuruluşu.
Göztepe'nin kuruluşu. Onun yıl dönümü.
Evet. Kaçtı Kaya ya? bin dokuz yüz bin dokuz yüz yirmi beş yirmi üç Nisan.
Peki yirmi üç Nisan'la ilgili bir anım falan var mı?
Var. E, Kaya'yla maça gitmiştik yirmi üç Nisan'da.
Bugün mü?
Evet, Göztepe maçına.
Güzel miydi?
Güzel maçtı. Evet. Teşekkürler.